Merhaba değerli arkadaşlarım. Çocukluğunuzdaki sorunları çözemezseniz çocuklarınızla sorunlarınızı çözemezsiniz değerli arkadaşlarım. Her ne ekersek onu biçeriz. sıfır yedi yaş anne karmasıdır. Bu dönemde çocukların yaşadığı her türlü olumlu ya da olumsuz e, anne karmasından yaşanır. yedi on dört yaş baba karmasıdır. Bu dönemde çocukların yaşadığı olumlu ya da olumsuz e, her şey baba karmasından dolayı yaşanır. Sizin davranışlarınızın sonuçlarını çocuklarınızdan çıkar. Çocuklarınız yoksa sevdiklerinizden veya e, sizden bir şekilde çıkar. Hatalarınız çocuklarınızın, sevdiklerinizin ya da siz çekersiniz. Bu sebeple kozmik hafıza ilkelerine dikkat etmeli. Hayattan hediyeler alırız ya da alamayız. Enerji frekansının yüksek tutarak tavsiyelerimi dikkate alın değerli arkadaşlarım. Hepinizi çok seviyorum. Ne ekersek onu biçeriz diyorum. Çocukluğumuzdaki sorunları halletmeden çocuklarımızla sorunlarımızı halledemeyiz. Bunun çaresi var diyorum. Gülnaz Özkul'la her şey mümkün. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.